Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte hiç kimsenin bilmediği Poppy Playtime gizemleriyle karşınızdayım. Evet, daha önce biliyorsunuz Resident Evil 7, 8, Outlast 1, Outlast 2 gibi oyunlara kimsenin bilmediği oyun gizemleri adı altında gizem videolarıyla karşınızdaydım arkadaşlar. Bu sefer de Poppy Playtime'dayız arkadaşlar. Evet, Poppy Playtime'ın da az ama çok acayip gizemleri var arkadaşlar. İnternette araştırdığım kadarıyla çok ince detayları var. Bunları sizlerle birlikte paylaşacağım. Bu videoyu sizlerden en az 2000 like bekliyorum ki bu tarz videoların gelmesi için arkadaşlar önemli. Destekleriniz önemli. Yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtin. Poppy Playtime'ı seviyor musunuz, oynuyor musunuz, merak ediyor musunuz? Ve evet, sizlerle başlıyoruz efendim. Hadi bakalım. Bakalım başımıza ne gelecek. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir olay var ki bu internette bayağı tartışılıyor. Bayağı bir tartışılıyor yani. Biz bir oyuncak mıyız? Biliyorsunuz arkadaşlar, bu oyunda bir oyuncak dükkanında uyanıyoruz. Daha doğrusu buraya geliyoruz. Bize gelmemizi isteyen birisi var. Bize kaset yolluyor. Buraya gelmen lazım. Sen çünkü buranın eski çalışanısın diye bize bir mektup geliyor. Bize bir kaset geliyor arkadaşlar. O görseli şu an koydum. O görseli unutmayın çünkü onunla ilgili bir gizem var. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Bakın burada Huggy Wuggy isimli bu artık oyuncak mı, robot mu, insan mı, ne olduğu bilinmiyor. Yaratık olduğu söyleniyor tabii ki de ama çok enteresan bir detay var arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şimdi bakın, normalde ilerleyen vakitlerde bu bayağı bizle uğraşacak. Yaratık olarak karşımıza çıkacak. Burada ne olarak görüyoruz biz? Oyuncak böyle sabit duruyor değil mi abi? Bakın şimdi bunun yanına gittiğiniz zaman arkadaşlar çok enteresan bir şey var. Bakın yanına gidiyorsunuz. Biraz şöyle yukarı bakıyorum. Biraz şöyle dibine geliyorum. Oynatmıyorum. Fark ediyor musunuz? Şöyle biraz şey yapayım hatta. Bakın. Nefes alıyor gibi. Kendisi böyle vücudu sallanıyor gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tüyleri vesaire sallanıyor. Şu an etrafa bakıyorum. Hiçbir şekilde cam bir şey açık değil. Genel olarak böyle kapalı bir mekandayız. Ve etraftaki hiçbir cisim hareket etmiyor. Mesela bunun oyuncakları var burada. Bakın bunlara da geleceğiz bu arada. Hiçbir arkadaşlar hareket etmiyor. Fakat bu geliyoruz böyle biraz şöyle bir duralım. Hatta şunun tam ortasına gelelim. Bakın abi.
Odaklayın kendinizi ona. Görüyor musunuz? Hareket ediyor abi. Nefes alıyor. Sanki içinde birisi var duruyormuş gibi. Evet. Gerçekten de içinde birisi var arkadaşlar. Şu an bunu kanıtlarıyla sizlerle paylaşacağım. Oyunun New Game kısmına gösteriyorum size arkadaşlar. Bakın New Game kısmı var şu an gördüğünüz üzere. Ona zoom yapıyoruz. Bakın gözün içine sanki bir tane daha göz var. Ve o göz sizi sanki takip ediyormuş gibi arkadaşlar. Sanki bu adam, bu yaratık artık bu neyse, robot mudur artık nedir bilmiyoruz. Bu yaratık, bu canavar, bu insan usulü bir şey artık. Bizi oyun boyunca yani bu kısımdan itibaren bizi takip ediyor. Evet, bizi takip ediyor abi. Çok enteresan. Bakın zaten şuradan bir gölgesini görebiliyorsunuz. Bak gözünü görüyorsunuz değil mi? Bak gözünün ortasına bakın. Bakın sanki takip ediyor bizi abi. Görüyor musunuz? Hareket ediyor. Buradaki şeyler. Bak. Tekrar odaklıyorum buraya. Bakın bacakları sallanıyor. Görüyor musunuz? Bacakları sallanıyor. Gövdesi sallanıyor. Ama buna dokunduğunuz zaman hiçbir şey olmuyor. Çünkü başımıza bela olacak buradan itibaren. Şimdi buraya da geliyoruz arkadaşlar. Evet, tüyleriniz ürperdi. Benim bayağı bir bunu fark etmemiştim oynarken. Biraz böyle detaylara bakınca arkadaşlar fark edince de kafada da başka şeyler oluşabiliyor. Farklı şeyler oluşabiliyor. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kısım, bir sonraki gizemimiz de şu. Şimdi bakın burada kutular var. Oyuncak kutuları var. Huggy'nin değil mi? Huggy'nin kutuları var arkadaşlar. Oyuncak kutuları var. Bakın burada sırıtıyor. Burada böyle duruyor. Gözler böyle inmiş. Perde inmiş abi. Görüyorsunuz değil mi? Ama çok enteresan bir şey var. Bakın bunlar açılmış ve normal bir şekilde duruyor. Aynı değil mi? Bak aynı. Tip aynı. Ama şuna bakın abi. Şimdi geleceğiz. Bakın burası da boş. Bunu da göstereyim. Buna bakın. Küçücük bir parça. Şimdi bunu alıyorum. Düşürmeye çalışacağım. Bayağı breakdance yaptım şu an. Ve aynı boyutlarda neredeyse. Yani uzun arkadaşlar. Boyu gayet uzun yani Poppy Playtime oyununda Huggy Wuggy kendisi. Ama burada arkadaşlar bakın burada bir kutu daha var. Burada küçük hali var. Ve böyle sırıtıyor, dişleri yok. Görüyor musunuz? Gözlerine perde inmiş. Bunu içinden alamıyorsunuz hiçbir şekilde. Ve içinden çıktı. Evet abi, şu an tipine bakabiliriz. Bakın. Böyle duruyor abi. Hiç alakası yok bu karakterle. Var ama küçük boyutta. Gördünüz değil mi?
Bakın abi. Bu şekilde duruyor. Bu muhtemelen bir sonraki oyundaki chapter'daki karakter olacak arkadaşlar. Daha doğrusu düşmanlardan bir tanesi olabilir. Sadece bir tane düşman olmayabilir. O da chapter 2 çıktıktan sonra anlaşılacaktır arkadaşlar muhtemelen. İkinci chapter geldiğinde belki bundan birden fazla görebiliriz ve çok korkutucu olabilir. Evet, bir sonraki detay arkadaşlar. Şimdi buradan anahtar alıyoruz biliyorsunuz. Buradan anahtarımızı alıyoruz ve bu şekilde gidiyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Şimdi burada bir detay var arkadaşlar. Bakın buradaki detayı birçok insan bilmiyor. Buradaki gizemi birçok insan bilmiyor. Bakın buraya geliyorsunuz. Burada normalde bunu açıyorsunuz değil mi? Normalde high voltage adı altında bunu açıp elektriği açıyorsunuz ve arkadaki kapıları açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada kanlar içinde bir muhabbet var. Bakın bu robotlar mobotlar kan fışkırıyor. Buradaki gizem zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Buradaki çalışanlar robota dönüştürülmüş diye bir teori var. Muhtemelen bu teori doğru arkadaşlar. Evet, bu teori doğru. Robotlaştırılıyor buradaki elemanlar. Ve bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın buradaki gölgeye dikkatinizi çekerim. Bakın burada bir çizik var arkadaşlar. Böyle bir pençe gibi görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4. Pençe gibi değil mi? Oyunun bir kasetinde arkadaşlar şu an ekrana geliyor.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordinate.
Bu kasette de bu pençe var arkadaşlar. Yani bir yaratık mıdır artık, bir robot mudur, başka bir robot mudur bilmiyoruz. Belki bizim delikanlı uzun abimizdir yani. Hugi'dir yani. O muhtemelen burada bir cinayet işlemiş ya da onun gibi bir deney var. Onun gibi bir deneyden çıkan bir yaratık var. Burada arkadaşlar bir katliam yaratmış kendisi. Çünkü burada sürekli şeyler görüyorsunuz. Bu şekilde kan fışkıran robotlar görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi o olabilir. Evet, bir sonraki gizemimize de geliyoruz arkadaşlar. Şimdi anahtarı aldık, ışıkları açtık. Sonra bu ele bastıktan sonra da böyle bir koridor karşımıza çıkıyor. Şimdi bu koridordan gidiyorum. Öncelikle şunu gösterelim. Bakın burada ne var? Bakın burada ne var? Bunu biliyorsunuz zaten. Burada bir yaratık var ve bizi izliyor. Bakın şu an hop geçiyor. Balık gibi gözüküyor. Uzaktan balık gibi gözüküyor. Ben ilk gördüğüm zaman balık zannetmiştim ama gizem bu değil. Buradan gidiyoruz. Normalde buradan gidiyoruz değil mi? Niye buraya bakmıyoruz? Stairway arkadaşlar. Merdivenler. Nereye yazıyor? To hell.
Evet, to hell yazıyor. Cehennem arkadaşlar. Aynen, burada böyle bir müthiş bir gizem var sevgili arkadaşlar. Cehenneme doğru bir stairway, merdiven olduğunu söylüyor. Bakın burada bir detay daha var, onu hemen söyleyeyim. To hell'ın yazım tarzında bir değişiklik var arkadaşlar. H, E görüyorsunuz, E tersten yazılmış. Burada birisi bunu yazmış, doğru yazmamış. Bunu bir şeyle birleştireceğim şimdi. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Hemen isterseniz ona da giriş yapalım. Evet, şu an arkadaşlar oyunun başında, introsunda biliyorsunuz böyle bir mektup var. Bakın burada ne yazıyor? Disappeared yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an ekranda. Disappeared arkadaşlar ne demek? Ortadan kaybolmak demek. Ama yanlış yazmış. Burada yanlış yazmış. Ve aşağıda da arkadaşlar bir yazım yanlışı daha var. Where yazıyor. Ama kesme işareti yanlış yerde arkadaşlar. Kesme işareti E ile R'nin ortasında olması lazım. R, E kesilmesi lazım. Burada E kesiliyor. Sevgili arkadaşlar, neden bundan bahsettim? Çünkü şimdi buraya geldik. Bakın burada da H, E tersten yazılmış. Bunu yazan acaba kim? Bunu yazan buradaki elemanlardan bir tanesi mi? Ne olduğunu bilmiyoruz ama kesinlikle önemli birisi olduğu kesin arkadaşlar. Buraya bize getirmeye çalışmış bu insan, bizi buraya getirtmeye çalışmış arkadaşlar. Ama yazım hataları vesaire hepsi de var. Şimdi diyecek olursanız abi bu belki gizemle alakası yoktur. Hani belki oyun yapımcısıyla alakası vardır. Hiç alakası yok. New Game'e bastığınız zaman şu an New Game'de hani Huggy Wuggy'nin karşınıza çıktığı bir fotoğraf var ya arkadaşlar, size göstermiştim bu videonun başında. Orada ne var görüyorsunuz. Orada da disappeared var arkadaşlar. Bakın ama doğru yazılmış. Ama o kağıtta yanlış yazılmış. Evet. Burada da gördüğünüz gibi çok gizemli, çok efsanevi olaylar burada insanların başına gelmiş arkadaşlar ve ortaya çıkartmak da bize düşecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun son kısımlarına doğru geldik. Biliyorsunuz burada bir oyuncak almamız lazım. Oyuncak gelmesi lazım hani şu kolları çektikten sonra. Oyuncak gelince de buradan gidip malum sahneyi yaşayacağız. Ama bakın buradaki gözlere bakın. Sıkıntı yok değil mi? Buradaki gözler oynamıyor. Buradaki gözlerde bir sıkıntı yok. Ama şuna bakın. Görüyor musunuz? Bu robot bizi takip ediyor. Ve Woogie Huggie'nin işte ağız mavisi, kırmızı şeyi böyle. Hani böyle sanki o onun içine girmiş, bizi gözetliyor. Ya da onun bir artık bir yardımcısı mı artık, başka bir yaratık mı? Bizi gözetliyor. Çünkü normal değil. Yani bu Oyuncağı aldıktan sonra buraya girdikten sonra bunun buraya çıkması arkadaşlar bence tesadüf değil. Çok acayip bir olay yani. Ben ilk gördüğümde altıma sıçmıştım, affedersiniz. Şuraya baksana bak, buraya kadar gidiyorsun hala bakıyor size abi. Bak diğerlerinde hiç öyle bir şey yok. Bak hala bakıyor, bak bak bak, resmen gözü gitti adamın. Robotun gözü gitti abi. Bak gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyorum buraya ama nedense bu bizi takip ediyor abi. Bu bize bakıp böyle takip ediyor. Gerçekten de oldukça korkutucu bir sekans yani. Ben gerçekten çok hala bile beni bu tarz şeyler korkutur abi. Beni bu tarz şeyler geriyor gerçekten de. Bu da bunlardan bir tanesidir arkadaşlar. Baya baya efsane. Evet sevgili dostlar, şu an kaçış sahnesindeyiz. Şu an ise kaçış sahnesi. Burada da size çok önemli bir detay göstereceğim. Bir gizem göstereceğim. Şimdi buraya geliyorsunuz biliyorsunuz. Buraya geldiğinizde şu kutuyu indirmeniz gerekiyor şöyle. Ki Huggy Wuggy düşsün ölsün abi. Bakın gidiyor. Bakın kan izi çıkıyor abi. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz değil mi? Evet, kan izi çıkıyor. Bilmeyen arkadaşları yine gösteriyorum arkadaşlar. Bunun ben bir yaratık olduğunu bilmiyorum, düşünmüyorum. Yaratık kılıklı bir herif olabilir, bir insan olabilir. Bilmiyorum, belki de gerçekten bir yaratık olabilir. Çok emin değilim o konuda ama bu şekilde gösterebilirim. Şimdi birçok insanın atladığı bir konu var arkadaşlar. Evet, birçok insanın atladığı bir konu var. Bakın buraya oyunun sonunda gidiyorsunuz değil mi? Oyunun sonunda gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir çiçek resmi var. Burada bir çiçek resmi var ve Poppy arkadaşlar burada tutuluyor. Bakın Poppy burada tutuluyor ve burada da arkadaşlar robota dönüşen, oyuncağa dönüşen çalışanlar var, personeller var arkadaşlar. Yani birileri Poppy'nin odasına gelmesini istemiyor. Birileri istemiyor ama kim istemiyor? Bakın kim istemiyor? Yazılanları gördünüz. Mektupta yazılan harf hatasını gördünüz. Stairway to Hell, acaba kim yazdı bunu? Acaba bunları kim yazdı sevgili arkadaşlar? Bakın bunları bir puzzle haline getirdiğiniz zaman, puzzle'ları birleştirdiğiniz zaman gerçekten de farklı olaylar, teoriler ortaya çıkabiliyor. Buradaki çiçek sembolü de arkadaşlar tam olarak şu. İkinci Dünya Savaşı zamanında arkadaşlar ölen askerler için derin uykuda yatıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu sembol, yani bu çiçek sembolü başka bir şey daha temsil ediyor. Eski Mısır zamanlarından beri uykuyu temsil etmek için kullandıkları başka bir sembolizmmiş bu. Onu da belirtelim hemen, arayı da serpiştireyim dedim. Teşekkürler. Derin uykuda yatıyor. Bakın derin uykuda yatıyor. Gidiyorum buradan. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan gidiyorum ben. Gidiyorum, ileri doğru gidiyorum.
Bu sahneyi hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Gidiyorum. Bakın burada böyle bir yer var. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz ve karşımıza Poppy çıkıyor. Poppy nerede arkadaşlar? Derin uykuda. Yani bu çiçek resmi Poppy'yi simgeleyen bir durum arkadaşlar. Olay. Evet, Poppy'nin simgesi çiçek. Yani bunu buradan <laughs> çıkarabilirsiniz. Derin uykuda da kendisi. Böyle çok güzel bir ortaya easter egg'imsi bir gizem yaratılmış. Ben çok beğendim. Bunu açtığınız zaman ölüyorsunuz. Poppy'yi uyandırıyorsunuz arkadaşlar ve ikinci chapter'da da bizi farklı şeyler karşılayacak. Durumlar, olaylar bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince çok bilinmeyen, çok ortaya çıkmayan, hani böyle hani Huggy Wuggy'den kaçıp saklanma, işte şu şuraya gidiyor, Huggy şuraya kaçıyor, buraya kaçıyor, aa falandan ziyade hakiki gizem olarak sizlere daha ele avuca sığan gizemleri göstermeye çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar lütfen aboneliklerini olsunlar. Çan işaretine bassınlar, tümüne bassınlar ve aramıza katılın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.